Hayvanları öldükten sonra mı rahatsızlanıyorlar?
Belli değil abi, belli. Hayvan olduğu belli değil.
Hayvan olduğu belli değil.
Ne olduğu belli değil.
Zülfiye Hanım nerede vefat ediyor?
Kim?
Zülfiye Hanım.
Gülfiye Hanım da kalp krizi, Gülfiye Hanım'ın kişi değil.
Kalp krizi.
Evet, o ondan önce hiç hastalanmadan o birdenbire kalp krizi.
Diğer rahatsızlanan karı koca
Onlar köyde rahatsızlanıyor, Tufanbeyli'de.
Tufanbeyli'de.
Evet.
İnekler kime ait?
İnekler de o bunların abisinin ineği.
İsmi ne biliyor musunuz?
Selahattin Özmen.
Selahattin Özmen. Ama bu
Tahsin Özmen.
Tahsin Özmen.
Ha.
Şu an sağlık durumları nasıl?
Sağlık durumlarında bilmiyoruz. Yoğun bakımda.
Yetkililer hayvansal bir virüsten söz ediyorlar mı?
Yok, hiçbir şeyden söz etmiyorlar.
Söylemiyorlar.
Hiçbir bilgi vermiyorlar.
Şu an sağlık durumları nasılmış?
Bilmiyoruz ne olduğunu, yoğun bakımda.
Hastalarımız, vakamız bir bayan bir erkek vakamız var. Bu vakalar bize ateş, erkek aşırı ishal ile geliyor. Bayanda da ateş ve genel durum bozukluğuyla bize 2 Temmuz itibarıyla acil servise geliyorlar. Acil servisten de enfeksiyon hastalıkları servisine gidiyor. Tablo çok hızlı ilerleyerek hem karaciğer hem böbrek yetmezliği ortaya çıkıyor. Yanı sıra kreatin fosfokinaz dediğimiz enziminde aşırı yükselme görülüyor karaciğer enzimleriyle birlikte. Ancak tablo çok hızlı ilerlediği için hastada şuur bozukluğu oluyor. Her iki hastada da sırayla her ikisi dahiliye yoğun bakıma gönderilen bu hastalarda ilk etapta leptospiroz, Kırım Kongo kanamalı ateş gibi bir